Arkadaşlar merhaba. Orijinal A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün parabolde test dört kısmını yapacağız. Kazanımlarla öğreten kısımda zaten son testimiz. Bundan sonra Ö S Y M tarzı sorularımız başlayacak arkadaşlar. Hemen hiç zaman kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım isterseniz. Şimdi birinci sorumuzda demiş ki aşağıdaki koordinat düzleminde parabolünün bir kısmı verilmiştir. Buna göre f ikinin alabileceği tam sayı değerler toplamı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın burada öncelikle şuna dikkat etmemiz lazım. Ya birincisi bu parabolün kolları aşağı doğru değil mi? Yani kolları mesela şunu tamamlamış olsam kollar aşağı doğru gidecek. Kolların aşağı doğru olması aslında şu derecemizin yani a'nın sıfırdan küçük olması anlamına gelmiyor muydu? Yani m eksi üç sayısı kesinlikle sıfırdan küçüktür. Birinci yorum bu. Bunu karşı tarafa atarsam m'nin buradan üçten küçük bir değer olduğunu bulurum. Bu bir. iki. Peki ikincisi şu c olan kısma dikkat eder misiniz? Bu c y ekseninin alt kısmında kaldığına göre negatiftir. Yani arkadaşlar c kısmı şurasıdır. Neden c diyeceksiniz? Çünkü bak sıfır verdiğim zaman beni c'ye götürmüyor muydu? Hani ax kare artı bx artı c denkleminde, hatta şuraya yazayım isterseniz, ax kare artı bx artı c denkleminde x gördüğüm yere sıfır verince beni direkt c'ye götürüyordu. Yani o yüzden c'nin olduğu yer dedim. Yani ben götürüp x'e sıfır verirsem beni aslında o noktam iki eksi m noktasıdır değil mi? Hatta şöyle sileyim. Bu nokta arkadaşlar x'e sıfır verirsek aslında sıfıra iki eksi m noktasıdır. Önemli değil. Y eksenin altında olduğu için o da negatif olmak zorunda. iki eksi m sıfırdan küçük olmak zorundadır. E bunu bu tarafa attığım zaman iki küçüktür m. Yani m sayısı ikiden büyükmüş. üçten ise küçükmüş. O zaman ikisini toparlayacak olursam demek ki bizim m sayımız iki ile üç arasında bir sayıdır. Kenarda dursun. Peki bize neyi soruyor bu adam? f ikinin alacağı tam sayı değerler toplamını sormuş. E arkadaşlar x gördüğüm yere fx fonksiyonunda yukarı çıktığım zaman iki yazarsam, bak buraya iki yazdım düşün, buraya iki yazdım düşün. Ne olacak biliyor musunuz? M eksi iki, m eksi üç özür çarpı diyorum ikinin karesinden dört artı beş çarpı iki artı iki eksi m. E, burayı toparlayacak olursak eğer şu dördü içeri dağıtıyorum. dört m eksi on iki artı on artı diyorum iki eksi m. Burayı da toparlayacak olursam dört m ile m'yi topladığım zaman üç m gelecek. Şurası artı on iki, burası eksi on iki. E bunlar birbirini götürmedi mi? Götürdü. Demek ki bizim f iki dediğimiz değer aslında üç m'ye eşitmiş. Peki m hangi aralıkta? iki ile üç arasında. O zaman üç m hangi aralıktadır? E bu denklemi eşitliği komple, şu eşitsizliği komple üç ile çarpsam üç m'nin olduğu aralığı bulurum. E orayı ben üç ile çarparsam altı küçüktür üç m'den, o da küçüktür dokuzdan olacaktır. üçü şöyle dağıta dağıta çarptım. E, dolayısıyla tam sayı değerinin toplamı nedir? altı ile dokuz arasında alınabilecek tam sayı değerleri bir tane yedimiz var, bir tane sekiz var. yedi ile sekizin toplamından on beş yapacak. Cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Geçelim hemen ikinci örneğimize. Dik koordinat düzleminde f bir ve f iki parabolleri verilmiştir. Tamam. Tepe nok buna göre aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin tepe noktaları ortaktır diye sormuş. Arkadaşlar f birin tepe noktası dikkat ederseniz şu eksi altı ile eksi ikinin tam ortası toplamının yarısı yani. Eksi altı eksi iki bölü ikiden eksi sekiz bölü iki yani kaç yapacak? Eksi dört. Bunların tam ortası eksi dört. Eksi dörde eksi dört noktası yani bunun tepe noktası eksi dörde eksi dörttür diye yazdım. Bu T bir diyelim buna.
Bu tarafa geldiğim zaman iki ile altının tam ortası iki, altı daha sekiz yapar. ikiye bölersem dört. Burada dörde üç noktasıdır. Yani bunun tepe noktası dörde üçmüş. Tamam. Şimdi aşağıda ötelemeler yapılmış. Dikkat etmenizi istiyorum. Seçeneklerde ötelemeler yapılmış ki ben ötelemeleri daha önce de bahsetmiştim. Fonksiyon uygulamaları konusunda ayrıca zaten bahsedeceğiz. Burada x eksi üç demek üç birim sağa öteleme. Bak solaymış gibi duruyor ama sağa öteleme diyorduk hatırlarsanız. E, o halde arkadaşlar ben şunu üç birim sağa doğru ötelersem. Bak üç birim sağa doğru ötelersem şekil değişmiyordu zaten, onu biliyorsunuz. Burada şekil değişmez. Sadece ne değişir? Sağa sola ötelemede x'ler değişir, apsisler değişir. Bak ordinat değişmez. Ordinat aşağı yukarı ötelemede değişir. Ama buradaki eksi dört sadece apsistir. Apsis değişir x eksi üçte. Artı üç birim ötelersem ben bunu kaç yapıyor biliyor musunuz? Bak şu tarafa yazalım. T bir diyelim. Yeni T birimiz. Eksi bire eksi dört olur. Peki şuna geldim. F iki buna x artı beş demiş. Yani beş birim sola ötele. Bu zaten dörde üçtü. beş birim sola ötelersem yani ben bundan beş çıkartırsam dörtten beş çıktığı zaman eksi bir olur. Tamam bak eksi birleri tuttu, problem yok. Peki bunun yanına artı iki koymuş. Bu ne demek? iki birim yukarı ötele. Kim ötelenir? Y ekseni değil mi? Aşağı yukarı y ekseni ile alakalı bir şey. O zaman iki birim ben bunu yukarı ötelersem artı iki, iki birim yukarı demek. üçün üzerine iki eklediğim zaman da beş yapar. Eşit mi bu birbirine? Değil. Ortaktır demiş ya, değil. Yani gitti birinci seçeneğimiz. Seçenekleri tek tek bu şekilde incelemem lazım. Şimdi ikinci seçeneği inceleyelim. X eksi beş artı altı demiş. Tamam. Şunu hemen siliyorum. X eksi beş dediği için üzerine artı beş ekliyorum. Bunun üzerine artı beş ekleyince burası kaç yapacak? T bir diyorum. bir yaptı virgül. Üzerine altı artı eklemek y ekseninin altı birim yukarı gitmesi demektir. O zaman üzerine altı eklediğimde burası iki yapacak. Tamam. Eşit midir acaba diye bakıyorum. Diğerine T iki diyelim şuna. T iki. X artı üç demek üç birim çıkart demek. Hemen şuraya geliyorum arkadaşlar. Az önce yazmıştık zaten. Şurada üç birim çıkartırsam eksi üç dersem dörtten üç çıkarttığım zaman bir. Tamam, burada problem yok. Aynısı tuttu. Diğerini eksi bir. Eksi bir ne demek? Bir birim aşağı ötele demektir. O zaman y eksenini bir birim aşağı öteliyorum. Yani bir birim aşağı indiğimde üçten bir indirdiğim zaman kaça gitti? ikiye. E bunlar ortak mı? Ortak. O zaman arkadaşlar cevabımız B seçeneği. Yani bu verilmese bunları ben tek tek böyle denemek zorundaydım ama ana mantığını anladığınızı düşünüyorum. Bunlar öteleme demektir arkadaşlar. İçeri yazdığın şey x ile alakalı bir şeydir. Sağa sola ötelemedir. Apsisi değiştirir. Dışarı yazdığınız sayı aşağı ya da yukarı ötelemedir. Artıysa yukarı, eksiyse aşağı. Ama içeriye yazdığın sayı artıysa sola, eksi ise sağa doğru ötelemedir. Onlar terstir yani. Neyse geçelim hemen üçüncü örneğimize. Parabolü başlangıç noktasından çizilen teğet doğruları birbirine dik olduğuna göre, yani bir parabolümüz var arkadaşlar. Rastgele bir parabol düşün. Başlangıç noktası yani buradan çizdiğimiz teğetlerin birbirine dik olmasını istiyor. Arkadaşlar burada ezber bir bilgi veriyorum. Deltası eksi bir olacak. Tamam.
Eğer burada başlangıç noktası, yani çok klasik bir örnektir. Bir tane formülümüz var. O formül de bu. Yani çok karşınıza çıkacağını zannetmiyorum ama test kitaplarında çıkarsa çıkar böyle bir şey karşınıza. İşte buradaki gibi mesela test kitabında karşımıza çıktı. Ne demiş? Başlangıç noktasına çizilen teğetler birbirine dikse ne alacakmışız hemen? Pratik bir şekilde delta eşittir eksi bir alacağız. Yani diskriminantı şu gördüğünüz denklemin eksi bire eşitse işte başlangıç noktasına göre teğetler birbirine dik olur deriz. İspat olayına girmiyorum arkadaşlar. Uzar çünkü. Hemen bunu yapıyorum. B'nin karesi eksi dört A C diyorum. Eşittir eksi bir. B'miz kaç burada? Eksi M. Karesini alırsam M'nin karesi eksi dört çarpı bir çarpı bir. Yani A'sı ve C'si zaten dikkat ederseniz bir eşittir eksi bir dedim. O zaman M'nin karesi burası eksi dört yapar. Karşı tarafa artı dört diye göndersem burası üç mü kalacaktır? Evet. M'nin karesi üç ise M buradan ne yapacaktır? Kök üç ya da eksi kök üçtür. Artı eksi kök üç. Ama M'nin pozitif değerini sorduğu için kök üç deyip geçiyoruz. Hemen dördüncü örneğimize bakalım. Şimdi burada ne demiş? Parabolü x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler bakın. Bu sefer de arkadaşlar yine bir parabol var. Bu sefer x ekseninden ne demiş? X eksenini kestiği noktalardan. Yani hatta özür dilerim, x eksenini kestiği noktalar diyorsa x eksenini kesen noktalardan şöyle bak buradan teğet çizmişiz. Tam x eksenini kestiği nokta. Şuradan bir teğet çizmişiz. Bu teğetlerin birbirine dik olma durumu da delta eşittir bir durumudur. Yine bura ezber bir bilgidir arkadaşlar. Ama e, ispatına girmiyorum. Yukarıdaki gibi sadece test kitaplarınızda karşınıza gelebilecek tarzda örnekler bunlar açıkçası. Yani öyle çok fazla böyle soru moru olarak tercih edilecek alanlardan bir tanesi değil. Onu özellikle söyleyeyim. Eğer böyle diyorsa da yani şekil olarak böyle diyorsa x eksenini kestiği noktadan teğet diyorsa anla ki orada delta eşittir bir yapmak zorundasın. Yani hemen diyorum ki b kare eksi dört a c ifademiz bire eşittir. B'miz eksi üç olduğu için karesini alırsam dokuz eksi dört çarpı bir çarpı a. Yani a'sı da bir, c'si de bir dikkat, a dikkat ederseniz onları yazdım. Eşittir bir dedim. E, toparlıyorum. dokuz eksi dört a eşittir bir. Eksi dört a'yı bu tarafa onu bu tarafa atınca dört a bu tarafa artı dört a diye geldi. biri o tarafa eksi bir diye gönderince dokuzdan bir çıkarsa sekiz. Her tarafı ikiye böldüğümüzde a sayısının kaç olduğunu buldum? iki. A kaçtır demiş. Cevabımız B seçeneğidir. Umarım burası anlaşılmıştır. Hemen geçelim beşinci örneğimize. Şimdi tabletinde ax kare artı bx artı c parabolünü inceleyen Kamil'in tabletinin üç farklı zamandaki görüntüsü aşağıda verilmiştir. Şimdi arkadaşlar bakın bir kere y eksenini kesmiş bu taraftan. Çünkü bak buradan geliyor. Sonra x eksenini de kesmiş. Yani iki farklı noktada kesim yapmış. Problem yok ama bu kesimler şöyle mi olmuş? Bak nasıl olmuş bilmiyorum ama şöyle biraz aşağı ineyim de şekilleri oraya çizeyim. Bu kesimleri üç farklı şekilde ben çizebilirim. Çünkü bak şöyle düşün. X ve Y eksenini kestik ama birincisi şöyle biraz daha uzatayım hatta. Parabolün tepe noktası bu tarafta kalmış olabilir. Bak bu birinci durum. İkinci durum parabolün Tepe noktası tam ortaya denk gelmiş olabilir. Doğru mu? Yani y ekseni tam ortası olabilir. Hem iki ekseni de kesmiş. Ya da arkadaşlar üçüncü durum, parabolün tepe noktası e, sağ tarafta kalmış olabilir yani. Bu birinci bölgeye daha yakın olan tarafta kalmış olabilir. Yani burada üç farklı durum vardır. Ama sonuç itibariyle ne olursa olsun. Kollar yukarı doğru mu? Evet. Yani şöyle yazacak olursam ax kare artı bx artı c tarzındaki bir denklemde A, B, C'nin işaretlerine bakacak olursam arkadaşlar bir kere A sayısı kesinlikle pozitif bir sayıdır. Yani yukarı doğru baktığı için sıfırdan büyük olmak zorundadır. İkincisi C sayısı, dikkat ederseniz her halükarda y eksenini kesen nokta alt kısımdadır. Y eksenini kesen nokta alt kısımda olduğu için C her halükarda sıfır olmak zorunda. Çünkü C eksen, yani y eksenini kesen yeri biz x'e sıfır vererek buluyorduk. X'e sıfır verdiğimiz zaman kim kalıyor? Burada C kalıyor. İşte o C sayısı eksinin olduğu yer. Tamam, oraya dikkat etmeniz lazım. Peki devam ediyorum. B hakkında herhangi bir yorum yapmadım daha şu anda ama tepe noktasının bakın x ekseninin altında negatif bir değer aldığını biliyorum ben. Ama bu tarafta kalmasıyla o tarafta kalması bizim için fark ediyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Bunun tepe noktası neydi? Eksi b bölü iki a'ya eşit değil mi? Bunun tepe noktası eğer burada kalırsa, yani y ekseninin mesela bu tarafında kalırsa tepe noktasının r'sinden bahsediyorum arkadaşlar, tamam mı? R'si negatif tarafta kaldığı için sıfırdan küçük olmak zorundadır. E, x'imizin her zaman pozitif olduğunu biliyoruz. E, buranın sıfırdan küçük olması için b'de ne olmak zorunda? Artı. Yani b'nin artı olma ihtimali var. Ama tam şuraya geldiğin zaman R'si dikkat ederseniz burada tam olarak sıfır eşittir. Yani R eşittir eksi B bölü iki A'dan A sıfırdan büyük olduğu için e, buranın sıfıra eşit olması için B'nin ne olması lazım? Sıfır. Yani bunun sıfır olma ihtimali de var. Sağ tarafa geldiğim zaman ise R pozitiftir. Yani eksi B bölü iki A'sı pozitiftir. Şöyle düşünelim. Eksi B bölü iki A'mız pozitif ise arkadaşlar A zaten pozitif. E, buranın pozitif olması için B'nin ne olması lazım? Negatif olması lazım. Dolayısıyla yani B, kısacası şunu diyorum. B her şey olabilir arkadaşlar. Burada kesinliği bozan ifade B olacak. Tamam. Yani B ile alakalı olan seçenekler varsa direkt eleyebilirsiniz. Çünkü yani bu çarpımın sonucu sıfırdan küçük. E, B'yi bilmiyorum ki. B her şeyi değiştirir. Tamam, bu negatif ama B'ye ben şimdi mesela A pozitif. Pardon, C de pozitif. C negatif, özür dilerim. Bak C negatif. Hemen yazayım ya, hatta neden olduğunu hemen göstereyim de arkadaşlar. Aklımızda şüphe kalmasın. C'miz negatif değil mi? Şu gördüğünüz çarpım pozitif olsa, A pozitif ya, B de pozitif olmuş olsa bura pozitif olur. Sayıca C'den büyük olursan sıfırdan büyük olma ihtimali var. Gitti mesela. B ile C'nin çarpımı. Tamam, bu negatif de bu negatif olsa çarpınca sıfırdan büyük. Bu da gitti. C eksi A. Ya zaten bu artı, bu da eksi. E, büyük sayılardan küçük, pardon, küçük sayılardan büyük sayıları çıkartırsan negatif olur. Ya da şöyle de mesela bu eksi olduğu için bura eksidir. Problem yok. A pozitif olduğu için önündeki eksiden dolayı o da eksi gelir. Eksi ile eksiyi toplarsam eksi yapar. Sıfırdan küçüktür. Yani burada garanti doğru olan sadece B seçeneğidir. Geçelim hemen bir sonraki örneğimize.
Altıncı sorumuz. Parabolü demiş. Parabolünün tepe noktaları arasındaki mesafe. Şimdi parabolün tepe noktalarını biliyorsunuz ki y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k. Bir önceki derste arkadaşlar videoda bahsetmiştik bunlardan. Bu bizim normal parabolümüzün tepe noktası veriliyorsa parabolü verilen tepe noktası verilen parabolün denklemini buluruz. Aynı zamanda buradan R'yi ve K'yı otomatikmen buluruz arkadaşlar. Yani şöyle düşün. Şu benim yazdığım formatın aynısı değil mi? Evet. O zaman R sayısı önünde zaten formülde eksi olduğu için R direkt nedir biliyor musunuz? Buradaki R'si ikidir. Peki K'sı kaçtır? Direkt o yazan sabit kısımda K'yı oluşturur. Mesela bunun f fonksiyonunun tepe noktası ikiye beştir. Diğerinin tepe noktasını bulalım. Buna T bir, buna T iki diyelim. Diğeri de benim istediğim formatta yazılmış. Burası artı üç ama formüldeki eksi R olması lazım. Eksi R üçten dolayı burası eksi üç gelir. Yani bunun tepe noktasının R'si eksi üçtür. E, K'sı ise zaten bire eşittir. İki nokta arasındaki mesafeyi soruyor. İki nokta arasındaki mesafeyi doğrunun analitik incelemesi konusundan hatırlamanız lazım. Neydi o? Kökler farkının, bak kökler e, şuradaki kökler farkı diyorum, özür dilerim. Şuradaki x'ler farkının karesi ile y'ler farkının kareleri toplamı bize ikisi arasında onu da kök içine aldığın zaman iki, iki e, tepe noktası arasındaki mesafeyi verecektir. T bir ile T iki arasındaki mesafe şu yani bak. Apsisler farkı. iki eksi eksi üçün karesi, fark etmez farkı dediğim için isterseniz eksi üç eksi ikinin karesi de diyebilirsiniz. Aynı şey zaten. Artı y'ler farkı yani beş eksi birin karesi, bu kadar. E, bunu yazacak olursam eksi eksi artıya döner. iki, üç daha kaç yapar? beş. beşin karesinden burası yirmi beş geldi. Artı diyorum. beş eksi birden dört. dördün karesinden burası da on altı geldi. Bunları toplarsam kırk bir yapar. Kök kırk bir bitti. İşte iki e, tepe noktası arasındaki mesafe kök kırk, e, kök kırk bir birime eşittir deriz. Hemen geçelim yedinci soruya. Dik koordinat düzleminde fonksiyonun grafiği verilmiştir. Tamam, buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur demiş. Yine bir yorum sorusu arkadaşlar. Biraz gelin yorumlayalım bunu. Bir kere kollar yukarı doğru olduğu için A sayısı kesinlikle sıfırdan büyüktür. Bu birinci yorumum. İkinci yorum şu. Şurası C'yi oluşturmuyor muydu? X'e sıfır verdiğimiz zaman orası bize direkt C'yi veriyordu. E, Y ekseninin altında olduğu için C sayısının da sıfırdan küçük olduğu gibi bir yorum yaptık. Üçüncüsü, parabolün tepe noktasına dikkat eder misiniz? R'si yani R'sine dikkat edin özellikle. R'si sıfırdan küçük olmak zorunda. Yani eksi B bölü iki A kesinlikle sıfırdan küçüktür. Mesela burada da A'nın sıfırdan ben büyük olduğunu bildiğim için A pozitif ise buranın sıfırdan küçük olması için B'nin de pozitif olması lazım. Çünkü artı ile eksiyi çarpınca bura eksi yapar. Eksiyi artıya bölünce eksi yapması lazım. Yani B sayısı da kesinlikle sıfırdan büyük bir sayıdır. Bir de şu var arkadaşlar, dördüncü yorum. Parabol x eksenini iki farklı noktada kestiği için deltası sıfırdan büyük olmak zorundadır. Yani b kare eksi dört a c kesinlikle sıfırdan büyüktür deriz. Böyle bir yorum da var. Hemen seçeneklere şimdi gidelim. Hangileri doğrudur demiş. dört a c eksi b kare. Bu b kare eksi dört a c'nin tam tersini yazmış. B kare eksi dört a c delta sıfırdan büyük olduğu için bu negatiftir. Tam tersi olduğuna göre negatif. Eksi diyorum bölü dört a, a sayısı zaten pozitifti. dört a da pozitiftir. Eksi artıya bölünce eksi olur. Sıfırdan büyüktür demiş. Yanlış. Eksi b bölü iki a bu r demek değil miydi? Eksi b bölü iki a'mız r değil mi? R'miz sıfırdan küçüktü.
O halde burası sıfırdan küçüktür. Negatif. F negatif bir değer sıfırdan büyük müdür acaba arkadaşlar? Bunun için aslında götürüp biraz yerine yazma işlemi yapmam lazım. Çünkü eksi b bölü iki a. Aa dur. Niye öyle diyorum ki? Hiç bakın hiç ona girmeye gerek yok ya. Niye öyle bir şey yapıyorum? Götürüp yerine yazma falan. Arkadaşlar bu R değil midir? Evet. Yani diyor ki bize f R sıfırdan büyüktür. F R demek karşılık gittiğimiz yer demek değil miydi ya? K demek değil miydi? Evet. E, diyor ki K sıfırdan büyüktür. Hayır. Y ekseninin altında kaldığı için K sıfırdan küçüktür. Bu yanlış arkadaşlar. Tamam. Özür, bir ara orada götürüp yerine yazayım falan dedim. İlk başta göremedim. Şu anda gördüm ama geçtik bunu. A çarpı C sıfırdan büyüktür demiş. A'mız pozitif. Onda problem yok. C'miz neydi? C'mizi söylemiştik değil mi? Evet. C de sıfırdan küçüktü. E, artı ile eksi çarpınca sonuç eksi gelecek, sıfırdan büyük demiş. Yanlış. B ile A'nın toplamına geldik. B pozitif, A da pozitif. E, B ile A'yı toplarsam sonuç pozitif gelir. Yani D seçeneği garanti olarak doğrudur. E seçeneğini de arkadaşlar size bıraktım. Artı eksiyi götürün yerine yazın. Onun sıfırdan küçük olduğunu görürsünüz. Şimdi sekizinci örneğimiz. Fonksiyonu veriliyor. Fonksiyonu birebir ve örtendir. Ya bir kere şunu hatırlatayım. İkinci derece denklemlerde mesela grafik nereden geçerse geçsin hiç önemli değil ama ikinci derece denklemlerde bir şeyin yani fonksiyonun birebir ve örten olup olmadığına biz nasıl bakıyorduk arkadaşlar fonksiyonlarda özellikle? Yatay doğru testi yapıyorduk değil mi? Yatay doğru testinde eğer çift noktada kesiyorsa derdik ki bu birebir ve örten değildir. Ama yatay doğru testi mesela x küplü bir ifade düşünün. Mesela şu x küp grafiğidir ya. Yatay doğru çektiğiniz zaman tek noktada kesiyorsa anlayın ki bu birebir ve örtendir derdik. Ama iki noktada kestiği için birebir örten değildir. Hep şimdi parabol ikinci derece denklem bu şekilde bu formatta. Hani nereden bakarsan bak hep bu formatta olmak zorunda değil. Mesela şu yukarıdan da geçebilir, aşağıdan böyle de dönebilir, sıkıntı yok. Sen buna böyle bir şey çizdiğin anda R'den R'ye birebir olma ihtimali yoktur. Zaten adam da bize R'den R'de demiyor dikkat ederseniz. A'dan B'ye diyor. Anlatabildim mi yani? A'dan B'ye bir aralık kısıtlaması var. Başka türlü olmaz. Ve bu aralık kısıtlaması birebir örtenlik için bak şöyle olmak zorundadır. Hemen yorumunu yapayım sonra soruyu çözeriz arkadaşlar. Bu şöyle olmak zorunda. Mesela atıyorum x kare kolları yukarı doğru alan bir parabol çizdim. Tamam, rastgele çizdim yani. Bunu nereden geçtiğini de şu anda bilmiyorum açıkçası. Onu da biraz sonra buluruz hatta. Yani bu parabolün tam şu tepe noktasına odaklanın. Tepe noktası olacak. Tamam mı? Ya bu tarafa doğru yatay doğru testi yaptığın zaman hep bir noktada keser. Ya bu tarafa doğru yatay doğru testi yaptığın zaman bir noktada keser. Yani sonuç itibariyle senin odaklanacağın nokta birincisi R'dir, ikincisi K'dır. Çünkü buradan apsislerden R'yi alırsın. Burası R'nin olduğu yerdir. Ordinatlardan ise en aşağı gidebildiğin, yani görüntü kümesi olarak en aşağı gidebildiğin yerde K'dır. Aslında burası R, burası K'yı tarif ediyor. Şimdi soruya dönecek olursam bunun R'si nedir? R'si eksi B bölü iki A'ya eşittir değil mi? Eksi B bölü iki A ifadesi arkadaşlar sekiz bölü ikiden dörttür. Demek ki burası garanti dörtmüş. Yani apsisler dörtten başlıyor.
Ordinatlar yani K'ya nereden gidiyor? F R, F dört yani. Onu da götürüp yerine yazarsam dördün karesi eksi sekiz çarpı dört artı dokuz. Yani on altı eksi otuz iki artı dokuz eksi on altı artı dokuzdan dolayı eksi yediye eşittir. Yani karşılık gittiği yer eksi yedidir. Demek ki görüntü kümesi de en aşağı eksi yediden başlar. Tabi sonsuza kadar gider. O zaten sonsuza kadar gittiğini söylemiş. Mesela burada da e, tanım kümesi dörtten başlar sonsuza kadar gider. Bak dörtten sonsuza kadar gider. O da zaten öyle demiş. Dolayısıyla biz A ile B değerlerini bulduk. Biri dört, biri eksi yedi. Toplarsam da eksi üç yapar. Cevabımız C seçeneğidir. Geçelim hemen dokuzuncu örneğimize. Parabolünün tepe noktası doğrusu üzerindedir. Bu parabolün tepe noktasını bulmak bizim için çok kolay ama bunu da farklı bir yöntemle bulayım arkadaşlar. Hep böyle eksi b bölü iki a falan dedik ya. Yani aslında şöyle de bulabiliriz. Bunu az önce bir tane formül vermiştik ya. Y eşittir ne demiştik? A çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülü vermiştik. Bunu ben tam kare ifadeye bu şekilde benzetebilirim. Mesela x kare artı dört x benim başlangıç noktam. X artı dört x aslında bana x artı ikinin kare açılımını hatırlatıyor. Ama bak şöyle birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki kat dört x doğru. İkincinin karesi dört yapar. Ama burada ne yazıyor dikkat ederseniz? Burada eksi üç yazıyor. Nasıl olacak? dört ya arkadaşlar. Eğer ben buraya eksi yedi eklersem toplamından eksi üç yapar. Yani buradan dört gelir. Buradan eksi yedi topladığınız zaman eksi üç. O zaman bizim bu yukarıda yazdığımız ifade buna eşittir. Yani y eşittir buymuş. Tamam. O zaman r'si k'sı hemen belli oldu. Burası r'yi verecektir. Eksi iki. Tabi eksilisi veriyor. Çünkü formülde eksi var ya, orayı karıştırmayalım. Şu sabit olan yer direkt bize k'yı olduğu gibi işaretiyle beraber verir. Eksi iki, eksi yedi bizim parabolümüzün tepe noktasıdır. Tepe noktayı farklı bir yöntemle buldum yani şu anda. Bu bunun üzerindeyse bunu sağlamak zorunda değil miydi? Yani ben burada x gördüğüm yere eksi iki, y gördüğüm yere eksi yedi yazarsam o, o parabolü sağlama, o denklemi sağlamak zorundadır. O halde yazalım arkadaşlar. X gördüğüm yere eksi iki yazıp y eksi, eksi yedi eşitleyeceğim. <coughs> Pardon, özür dilerim. Şimdi eksi yedi eşittir dedim. Bununla bunu çarpınca eksi altı artı n gelecek. Eksi altıyı artı altı diye karşı tarafa gönderiyorum. Topladığım zaman bir. Demek ki n sayısı neye eşitmiş? bire eşitmiş arkadaşlar. Evet, işlem hatası mı yaptım? Hemen bir tane kontrol ediyorum. Yanlış şeyi yazdım herhalde hızlı çözünce. Ee, eksi iki, eksi yedi bizim tepe noktamızdır. Problem var mı? Ona bir daha kontrol ediyorum. X e, artı ikinin karesi, birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi artı dört geldi. Tamam. Artı dörtün üzerine eksi üç olması için eksi yedi ekledim. E, R'si eksi iki. E, tamam. Tepe noktası doğrusu üzerindedir. Tamam, problem yok. Eksi iki yazdığım zaman eksi altı. E, karşı taraf ne? Eksi yedi. Eksi yedi, eksi altıdan. Arkadaşlar burada bir sıkıntım var. Bakıyorum hemen. Acaba ben mi işlem hatası yaptım diye kontrol ediyorum şöyle. Parabolün tepe noktası eksi ikiye eksi yedi. Normal tepe noktasını bulacak olursam bir saniye eksi b bölü iki a. Bak pratik vereyim derken görüyor musunuz arkadaşlar, soruyu uzattık ya.
Ee, hemen kısaca hemen eksi dört bölü ikiden eksi iki gelir. Tamam, R'si doğru. Buraya eksi iki yazdığım zaman kaç yapacak? Ee, eksi iki, evet, dört, eksi sekiz, eksi üç. Yani eksi dört, eksi üçten evet o da doğru, eksi yedi. Problem yok ya, tepe noktası doğru. X yerine doğrusu üzerindeyse, tepe noktası bu doğru üzerindeyse onu sağlamak zorunda. X gördüğüm yere eksi iki yazınca y'yi de eksi yedi eşitledim. Evet, eksi yedi eşittir diyorum. Eksi altı artı n. Ha tamam ya, üf, hiçbir şey yanlış yapmamışız arkadaşlar. Boşu boşuna uzattım soruyu, özür dilerim. Artı altı diye karşı tarafa attığım zaman toplam eksi bir yapacak. Ben de niye bir diyorum? bir neden seçeneklerde yok diye bakıyorum da doğruymuş, eksi birmiş. Sadece orada hata yapmışım. Özür. Geçelim hemen onuncu örneğimize. Şimdi aşağıdaki dik koordinat düzleminde A noktasının birbirine teğet olan parabolleri verilmiştir. Bunlardan hangisi hangisi biliyor musunuz? Kolları yukarı doğru olan f'tir arkadaşlar. Çünkü a'sı sıfırdan büyüktür. Kollar aşağı doğru olan bunun a'sı eksi birdir. O da gx fonksiyonudur. Şurada bu üçgenin alanı nedir diye sormuş dikkat ederseniz. Bir kere ben bu üçgenin alt kenar uzunluğunu, yani şu bak çizdiğim yeri ben biliyorum. Nereden biliyoruz? Maviyi sıfır yapan nokta, bak x yerine mavide yani f fonksiyonunda sıfır yazarsanız orası altı noktasıdır. Yani bu uzunluk altıdır. Hani c'sini vermiyor muydu? Veriyor değil mi? Mavi olan da zaten fx olduğuna göre x yerine sıfır yazınca işte o altı noktası orasıymış. Taban uzunluğunu buldum. Yükseklik bulmam lazım. Çünkü taban çarpı yükseklik bölü iki. Yükseklik de tam ikisinin teğet olduğu noktaya denk geliyor. Ya ikisinin de teğet olduğu nokta bir kere ikisinin de ortak çözümü demektir. Yani ikisini de ortak çözerek ben o noktaya ulaşabilirim. Hemen bulalım. X'in karesi eksi üç x artı altı eşittir diyorum. Eksi x'in karesi artı x artı dört. Şimdi bunlar bu tarafa atacağım. Eksi x kare artı diye gelince iki tane x kare buradan yapacak. X'i bu tarafa attım. Eksi dört x oldu. dördü bu tarafa attım. Artı iki oldu. Eşittir sıfır. iki ile her tarafı bölebiliyorum. X'in karesi eksi iki x artı bir eşittir sıfır ki zaten buradan bu x eksi birin kare açılımı, dikkat ettiniz mi? X eksi birin kare açılımı. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesi. Dolayısıyla bunların kesim noktası kaçmış? bir noktasıymış. Burayı sıfır yapan değer birdir çünkü. Peki bir neresi biliyor musunuz? O bir apsis olan noktadır. E, o zaman burası bir olduğuna göre şu yükseklik bir değil midir? Evet. O zaman taban çarpı yükseklik bölü ikiden altı çarpı bir bölü ikiden üç gelmesi lazım. Üçgenin alanı. Geçelim on birinci örneğimize. Bu da zannedersem buranın son sorusu. Evet. Eşitlik sisteminde bu nereyi tarayacağımız meselesiyle alakalı güzel bir örnek. Yine mantığını anlatayım arkadaşlar size. Birincisi ana mantıkta doğruları çizme vardır. Doğruyu nasıl çizeceğiz? Şu y eşittir eksi x artı iki diyorum. Bak küçüktürü falan katmayın. Ona en son katacağız zaten. Bu doğrunun denklemini yani grafiğini ben nasıl çizerim? X'e sıfır verip y'yi kestiği nokta, y'ye sıfır verip x'i kestiği noktayı bulacağız. X'e sıfır verirsem, bak x'e sıfır verirsem x eşittir sıfır için y'yi iki noktasında keser. Y'ye sıfır verirsem peki, şuraya sıfır verdiğimi düşün. Bunu karşı tarafa atarsam x'i iki de keser. Tamam. O zaman bunun hemen bak doğrusunu şöyle çiziyorum arkadaşlar.
X'i ve y'yi iki noktasında kesen doğrumuz şudur. X'in iki noktası burası, y'nin iki noktası burası. Yani burası y ekseni, burada x ekseniydi ya. Ve burada dahillik yok, bak küçüktür demiş. Küçüktür dediği için böyle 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 kesikli kesikli çizdim. Tamam mı? Kesikli kesikli çizdim. Şimdi nereyi tarayacağız hocam sorusuna gelince y küçüktür, bak y küçüktür eksi x artı iki diyor ya. Atıyorum ya, ya zaten bunun üstünü ya da altını tarayacağız. Ama ne tarafını, üstünü mü altını mı sorusuna gelince mesela şöyle kafanızda canlanabilir. Atıyorum şu sıfıra sıfır noktası burayı sağlar mı? Bu eşitliği sağlar mı? Ne demek o? Şöyle y, şu sıfıra sıfır noktası orijin demek değil mi? Eğer sağlarsa bu tarafı tarayacağım. Sağlamazsa diğer tarafı tarayacağım. sıfır küçüktür. X gördüğüm yere de sıfır yazarsam sıfır artı iki. sıfır küçüktür iki sağladı mı? Sağladı. Demek ki sağlayan tarafı taramam lazım. Yani arkadaşlar bunun alt kısmını şöyle taradığımı düşünün. Tamam mıdır? Bunun alt kısmını tarıyoruz. Geçtim. Hemen ikinciyi çizeceğiz. Tabi burada önce yine parabolü çizebilmek lazım. Şunu hemen dedim ki y eşittir. Ney bu? X'in karesi eksi x eksi iki. Hemen çarpanlarını ayırdım. X'e x şurayı eksi iki artı bir. Çarpınca burayı toplayınca ortayı verdi. Demek ki bu denklemin köklerinden bir tanesi ikiymiş. Bir tanesi de eksi birmiş. Kollar da zaten yukarı doğrudur değil mi? X kareden dolayı yani katsayısı bir olduğu için. O halde bunu da çizelim. Sonra ikisini birleştireceğim. Ee, eksi bire iki noktasından geçiyor. Şurası eksi bir. Burası da iki. Kolları yukarı doğru olan bir parabol düşünün. Şöyle rastgele bir çizdim. Ben biraz kötü çizdim ama siz anladınız onu. Bunun iç kısmını mı dış kısmını mı tarayacağız? Yine sıfıra sıfır noktası bizim kurtarıcımız olabilir. sıfıra sıfır sağlıyorsa içini, sağlamıyorsa dışını tarayacağız. Bakalım sağlıyor mu? Hemen şurada yazıyorum arkadaşlar. sıfır büyük eşittir. sıfırın karesi sıfır. Eksi sıfır, eksi iki. sıfır büyük eşittir. Şunlar zaten gidiyor. Ne kaldı? Eksik. sıfır eksi ikiden büyük müdür? Evet. O zaman sıfıra sıfır bunu sağladığı için bu parabolün de iç kısmını tarayacağız. Tabii benim bunları aslında şekil olarak aynı yerde çizmem lazım. O da zaten seçeneklerde var. Bir de burada dahillik olduğu için arkadaşlar bak onu kesik kesik yapmıştım ya şurada dahil olmadığı için. Burada büyük eşittir de eşittir olduğu için yani dahil olduğu için normal çizdim. Kesikli çizmedim. Buna dikkat edeceğiz, tamam. O halde bak şu seçenek direkt gider. Çünkü niye düz çizgi çekmiş, öyle olmaz. Şimdi şu iki doğruyu burada birleştirecek olursam bak şunu şu tarafa doğru kesikli kesikli yapıyorum. O da iki noktasından geçiyordu zaten biliyorsunuz bak yukarıda. Bunun alt kısmını taradım. Bunun üst kısmını taradım. Aslında her ikisinde de ortak olarak taradığım şu iç kısım değil midir? Evet. O halde iç kısmı tarayacak şekilde hangi seçenek varsa onu işaretlemem lazım arkadaşlar. Geçtiği noktalarda zaten iki eksi bir. Evet şu mesela A'da dış kısmını taramış olmaz. Burada iç kısmını taramış ama bir noktasında geçmiş. Hayır, buranın bir değil, ne olması lazım ortak nokta? iki olması lazım. D seçeneğinde evet ikiden geçmiş. Kesikli yapmış, düz yapmış, ortayı taramış. Ee, cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Umarım soru anlaşılmıştır. İşte bu şekilde bu, e, hani bölgesel tarama sorularında da bu şekilde bir mantık güdebilirsiniz. Yani çok fazla karşınıza çıkar mı? İnan hiç belli olmuyor arkadaşlar. Bazen sorabiliyor. Yani bu sene de bununla alakalı güzel bir soru yazılabilir mi? Kesinlikle yazılabilir. O yüzden önem vermek lazım. Sevgili arkadaşlar bir sonraki ders görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın.